Selam gençler. Tekrar hoş geldiniz. Instagram'dan oyladınız ve buradayız. Videonun öncesinde sizden birer beğeni ve yorumlarda emoji isteyeceğiz. Yoksa algoritma bizi adamdan saymıyor. Eğer video hoşunuza giderse abone olmanızı da bekliyorum. Şimdi sistemlerden bağımsız olarak rolü yapabilir. Yani yaşayan karakter anlatmamız lazım. Bunun da yolu basit. Karakterinizin maceracılık dışında bu dünyada var olduğunun hissettirmesinden geçer. İlk öncelikle şundan başlamalıyız. Karakterinizin dünya ile alakasız olmamalı. Profesyonel anlatıcı yaptığım oyunlarda özgeçmişlerin hem diğer parti üyeleriyle hem de maceranın geçtiği evren ve o evrenin o bölgesine uyumlu olmasına özen gösteriyoruz. Genelde partinin diğer üyeleriyle en az bir noktası artık aynı memleket mi, aynı rot mu olur, aynı mizacı mı paylaşırlar, aynı efendiye mi hizmet ederler. Hepsi bir ortak noktası en azından olması gerek partiyi bir arada tutan. Dünyada da mesela çölde geçen bir macerada korsan karakter yapılmaz. Hani bir korsan yolu oraya düşer ama oyunu başlarken orada bir korsan karakter koymaması. Çünkü şimdi özgeçmişinizi yazarken oyunun başladığı yerdeki bölgedeki NPC'lerle uyumlu olmalı ki siz o NPC'lerle diyaloğa girerken, roleplay yaparken onlarla da bir ortak noktasınız kalmalı. İki olarak özelleşmeniz lazım. Bu mekanik özelleşmeler değil, daha çok şöyle parti içerisinde rolleri bölüşmelisiniz arkadaşlarınızla. Bunu öncelikle düşünün. Mesela kim konuşan adam, kim fight'ta lider, kim motivasyonu yükseltmeye oynuyor. Bunu tabii bir yedek rolde belirlemek lazım. Mesela konuşan adama bir şey oldu mu yedek bir konuşan adam gerekir. Hani çok da herkese bir şeye odaklanmasın. Ama hani grup içerisinde belli roller şey yapmalı. Çünkü niye? Mesela siz fight'ın kaptanıysanız, fight'ta liderlik sizdeyse spot ışığı size geldiğinde sizin parlama anınız oluşur. Üçüncü olarak karakterinizin geleceğini planlayın. Şimdi bu bazı DM'lerle karışan aman meta oluyor falan diye yok. Bence bu olmalı çünkü karakterinizin hangi yeteneğiniz yükselecekse ya da hangi beceri ya da hüneri alacaksa Onun antrenmanlarını yapmanız için onu öğretecek bir usta bulmak, partide o hünere zaten sahip olan biri varsa ondan yardım almak gibi role play'ini yapacak bir şey olsa. Çünkü bu bir role play oyunu, bu bir masaüstü oyun. Bilgisayar oyunlarındaki gibi sihirli bir şekilde değerler artmamalı. Öncesinde bir sizin o foreshadowing'i vermeniz lazım. Yani atıyorum mesela sistemde gözün görmüyorken savaşmanı sağlayan bir hüner olsun. Yani siz mesela bir gece otururken şöyle bir şey yapın. Bir arkadaşınıza deyin ki abi gel senle bir antrenman yapalım. Sen gözünü bağla, adamla dövüş. En güzel örneği işte Star Wars'ta Luke'la Obi-Wan'ın antrenmanı gibi. Hani bir şey ayarla ki onu bir şey yap. Dördüncü olarak karakterinize bir meslek ya da hobi belirleyin. Böylece hem o meslek ve hobinin üyeleriyle konuşurken kendisine bir diyalog şansı var. Mesela ruhbanlar bölümünde demiştim ya, o ruhban bir köye geldiğinde bir rahip olarak halk ondan ne bekliyor? Bir meslek erbabı olduğunda ya da bir hobi olduğunda yine halk ondan bir şeyler bekleyecektir ya da beklemeyecektir. Bu hem aynı lonca üyeleri yani meslek erbabıyla bir iletişim hem de müşterilerle iletişimini sağlar. Yine profesyonel anlatıcılık yaptığımda oyunlarında profesyonel anlatıcılık yaptığım oyunlarda üzerinde durduğum bir konu var. Oyuncunun ailesinin olması. Ben bunu çok seviyorum çünkü genelde karakter yaratırken şöyle bir hata yapılıyor. Karakter zembille göktenmiş. Hiçbir geçmiş yok aslında o evrende. Yani evet bir özgeçmiş yazılıyor ama o özgeçmişten kimse yok. O yüzden ben diyorum ki herkes en az iki tane aile üyesi ya da aile üyesi ayarında şey yapsınlar. NPC yazsınlar. O dursun orada. Ha, macera içerisinde yol o NPC'lerle kesişir kesişmez. Ama orada olsunlar ki sizin karakterinizin geçmişinde bazı şeyleri olsun. Yani insanları olsun. Mesela bir baba figürünün olması O baba figürüne hikaye anlatma şansı olur. Başka bir NPC'den kendi baba figürlerini kıyaslama şansı olur. Genelde zembille karakteri gökten indirdikleri için mesela baba figürleri çok şey oluyor ama baba figürü aslında bir NPC olsa statıyla, yeteneğiyle, şuyla, buyla onu anlatmak da çok daha rahat yapıyor. Bunun dışında bir de aile üyeleri ve ailesi olursa karakterinizin şöyle bir avantaj da doğuyor. Yedek karakterleri oluyor. Mesela bir şey oldu karakterine. İşte öldü ya da bir sebepten ötürü sıkıldı, bir şey oldu. Karakterini kenara ayırıyor. Yani emekli etmiyor da nasıl diyeyim, tatil ediyor. Yeni bir karakter yapıyor aynı aileden mesela. Hani bu sayede kendi karakterinin hikayesini sadece bir karakterin hikayesi, bir ailenin hikayesi olarak daha da böyle katmanlı şekilde yapabiliyor. Böylece campingi, hani bir campingde sınırlı kalmıyor karakter. Böyle campingler boyunca bir ailenin tarihini anlatabilme şansı sunuyor. Biliyorsunuz videoları hap gibi yapmaya çalışıyorum. Tekrar eğer beğendiyseniz sizden bir beğen tuşuna basmanızı ve yorumlarda bir emojinizi görmek isterim. Abone olmanızı da çok isterim. Görüşmek üzere.